Liverpool'un Galatasaray ile oynadığı Şampiyonlar Ligi maçında sakatlanan Alisson Becker, en az iki hafta sahalardan uzak kalacak. Alisson Becker, Liverpool'un Premier Lig'de Chelsea ile oynayacağı maçta forma giyemeyecek. Liverpool, Brezilyalı kaleci Alisson Becker'in en az iki hafta sahalardan uzak kalacağını duyurdu. Kulüpten yapılan açıklamada, otuz iki yaşındaki kalecinin cumartesi günü oynanacak Chelsea maçında forma giyemeyeceği belirtildi. Becker, UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci haftasında Galatasaray'ın Liverpool'u bir sıfır yendiği maçta, Victor Osimhen'in birebir pozisyonunda yaptığı kurtarış sonrası sakatlanmış yerini Giorgi Mamardashvili'ye bırakmıştı. Galatasaray maçında sakatlanıp oyundan çıkmak zorunda kalan Hugo Ekitike'nin de Chelsea maçının kamp kadrosuna alınmasının zor olduğu açıklandı.